Arkadaşlar iyi günler, merhaba. Bugün de Ankara'ya 85 kilometre mesafede Çubuk'un Karagöl Gölü'ndeyiz. Bu Karagöl Gölü esasında internete veya başka yerlere baktığınızda tanıtımcılar, turizmciler burayı hep volkanik bir göl olarak tanıtıyor. Ama burası kesinlikle bir volkanik göl değil. Herhangi bir volkanik patlama sonucunda oluşan bir göl olsa bunun çevresinde volkanik materyallere rastlarız veya volkanik kayaçlara rastlarız ama böyle bir şey kesinlikle yok. Çevresi tamamen büyük ihtimalle paleojen yaşlı serpantinlerle, kil taşlarıyla çevrili bir göl. Ve büyük ihtimalle burası da işte hemen şurada gölün ayağında küçük bir otopark var. Otoparkın bulunduğu yerde sağ yamaçtan gelen bir heyelanın vadi tıkamasıyla oluşmuş küçük bir heyelan set gölü Ankara yakınlarında. Bize buraya bu iki günlük tatil vesilesiyle bir küçük ziyaret etme fırsatı bulduk. Sizlere de tavsiye edebileceğim gayet güzel bir yer. İyi günler.